Değerli arkadaşlar, şu an ikinci bölümden kitabımıza devam ediyoruz. Kitabımızın ismi Genç Kral'dı. Şu anda Part 2 The Dreams, hikayeler. Hatırlayacağınız gibi Genç Kral uykuya dalmıştı ve rüya görecekti. Şu anda o rüyayı inceliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Part 2. The Dreams. This was the young king's dream. He is in a horrible, dark building. There is a terrible smell. The small windows have bars, and not much sunlight can enter. But in the poor light, the young king sees lots of people working.
Evet. Geri gelelim. It was the young king's dream. Evet. Bu genç kralın rüyasıdır. He is in a horrible dark building. Karanlık, korkunç bir binadadır. Binadadır arkadaşlar. Building bina demek. Evet. There is a terrible smell. Çok kötü bir koku var. The small windows have bars and not much sunlight can enter. Küçük pencereler var ve bu küçük pencerelerin sahip olduğu barlar, yani o demir çubuk şeyler, demir çubuklar arkadaşlar, içeriye fazla güneş ışığının girmesini engelliyor. But in the poor light, the young king sees lots of people working. Fakat bu küçücük ışıkta bile, pencerenin küçücük aralığında bile arkadaşlar, yani genç kral birçok insanın çalıştığını görebiliyor. See, bakın, king see lots of people working. Birçok insanın çalıştığını görebiliyor. Devam edelim.
The poor light, the young king sees lots of people working.
Evet.
They are making cloth. They are very thin. Their faces are hungry, and their hands tremble because they are tired. Pale, ill children sit in the dark corners of the room. The young king watches them. A man
Geri geldim. Evet. They are making cloth. Yani kumaş dokuyorlar arkadaşlar. Onlar kumaş dokuyorlar. They are very thin. Çok zayıflar. Their face are hungry. Yüzleri çok aç gözüküyor. And their hands tremble because they are tired. Yoruldukları için elleri titriyor. Pale, yorgunlar. Ill children sit in the dark corners of the room. Hasta çocuk, yani pale and pale ill children. Yani soluk yüzlü hasta çocuklar odanın bir köşesinde. Evet, oturuyorlar. The young king watches them. Ve genç kral onları izliyor.
room. The young king watches them. A man speaks to him angrily and asks,
Why are you watching me? Are you my master's spy?
Who is your master?
Asks the young king.
Geri gelelim. Evet.
Burada arkadaşlar a man speaks to him angrily and asks. Burada yani çalışanlardan biri zannedersem genç krala soru soruyor orada. Why are you watching me? A man speaks to him angrily and asks. Bir adam bu genç krala arkadaşlar kızgın bir şekilde soru sorar. Why are you watching me? Neden bana bakıyorsun? Are you my master spy? Sen benim sahibimin ajanı mısın? Who is your master? Asked the young king. Genç de ona sorar. Der ki yani genç kral da senin sahibin kim? Der. Bakalım.
And asks,
Why are you watching me? Are you my master's spy?
Who is your master?
Asks the young king.
A man like me, but I have poor clothes and I am very hungry. He wears beautiful clothes and is very rich. We work for him all day. We make wine and he drinks it. We work on the land, but he eats the food. We are his slaves.
But this is a free land.
Says the young king.
You are no man's slave.
Evet, geri geliyorum arkadaşlar. Evet, geldik. Buradan anlamlandırmaya devam edelim. A man, adam konuşuyor yani burada. Hani diğer paragrafta genç kral adama sordu. Dedi ki senin dedi şeyin kim? Yani senin sahibin kim? Adam da diyor ki a man like me. Benim gibi bir adam. But I have poor clothes. Benim diyor yani çok eski elbiselerim var. And I am very hungry. Ve ben çok açım. He wears beautiful clothes. Ama o güzel elbiseler giyiyor. And is very rich. Ve o çok zengin. We work for him all day. Bütün gün onun için çalışıyoruz. We make wine and drinks. He drinks it. Biz şarap yapıyoruz ama o içiyor. We work on the land but he eats the food. Biz diyor tarlalarda çalışıyoruz fakat o yani yaptığımız yemekleri yiyor. Hani elde ettiğimiz ürünleri yiyor. We are his slaves. Biz onun köleleriyiz. Bu sefer de kral konuşuyor arkadaşlar. Genç kral. But this is a free land, says the young king. Genç kral bu özgür bir ülke diyor. You are no man's slave. Siz hiçbir insanın kölesi değilsiniz.
Says the young king.
You are no man's slave.
In war, weak men are the slaves of strong men. In peace, poor men are the slaves of rich men.
Are you all slaves?
Yes, the women and the children, the old and the young.
Suddenly,
Burada adam diyor ki in war, yani savaş zamanında weak men are the slaves of the strong men. Yani zayıf insanlar arkadaşlar, weak men are the slaves of strong men. Zayıf insanlar güçlü insanların kölesidir. In peace, yani barış zamanında ise poor men are the slaves of the rich men. Fakir insanlar zengin insanların kölesidir. Are you all slaves? Hepiniz köle misiniz? Genç kral soruyor. Yes, the women and the children. Kadınlar ve çocuklarla birlikte evet. The old and the young. Gençler ve yaşlılar da.
And the children, the old and the young.
Suddenly, the young king sees the cloth on the machine. It is gold. The young king is terrified.
You are making some very beautiful gold cloth. What is it?
It is for the coronation.
Evet. Suddenly the young king. Aniden genç kral makinedeki kumaşa bakar. Görür yani makinedeki kumaşı görür. It's gold. Altın. O altındır yani kumaş altındır. The young king is terrified. Genç kral burada böyle yani şaşırır. Korkmuş bir şekilde şaşırır. You are making some very beautiful gold cloth. Cloth. What is it? Siz yani altından kumaş mı yapıyorsunuz? Beautiful gold cloth yani altından çok güzel kumaş yapıyorsunuz. Nedir o? What is it? Nedir o? Arkadaşlar bir daha üzerinden geçelim. You are making some very beautiful gold cloth. Yani siz çok güzel altından kumaş yapıyorsunuz. Nedir o? Diye sorar.
Cloth? What is it?
It is for the coronation robe of the young king.
The man replies. When the young king heard this, he screamed
Oh!
and woke up. But then he saw the yellow moon at the window and soon slept again. He had another dream.
Evet.
This
Geri gelelim. Adam burada sorar. Der ki yani adam konuşur. Bakın burada the man replies. Adam cevap verir. It is for the coronation robe of the young king. O kumaş genç kralın tahta çıkarken giyeceği elbisenin kumaşıdır. Coronation robe yani tahta çıkılırken giyilen elbise arkadaşlar. When the young king heard this, he screamed and woke up. Genç kral bunu duyar duymaz çığlık atarak uyanır uykusundan. But then he saw the yellow moon at the window and soon slept again. Fakat pencerede ayın sarı yani ayı görür. O sarı renge bürünmüş ayı görür. Yani ayın olduğunu bildiği için halen gecenin olduğunu farkına varır ve uyumaya devam eder. Soon slept again. Tekrar uykuya dalır. He had another dream. Bu sefer başka bir rüya görür.
He had another dream. This was his second dream. He is on a long boat. The sun is very hot, and 100 slaves are rowing the boat and working. The master of the boat is giving orders. He is black like ebony and has a red silk turban on his head. In his ears he has big silver earrings.
Evet. Burada arkadaşlar, this was his second dream. Bu onun ikinci rüyasıdır. He is on a long boat. Uzun bir botun içerisindedir. The sun is very hot. Hava oldukça sıcak. And 100 slaves are rowing the boat and working. Evet, yani botun içerisinde yüzlerce köle rowing, kürek çekiyor ve çalışıyorlar. The master of the boat is giving orders. Botun sahibi arkadaşlar, master yani yöneticisi. The master of the boat. Botun sahibi is giving orders. Emirler veriyor. He is black like a ebony. Yani Afrikalılar gibi siyah. And has a red silk turban on his head ve kafasında kırmızı ipekten yapılmış, yani kırmızı renkte ipekten yapılmış bir türban var. In his ears he has big silver earrings. Kulaklarında da büyük gümüşten yapılmış küpeler var arkadaşlar.
Someone is whipping the slaves while they work. Finally, the boat arrives in a small bay, and the master throws the anchor and a long rope ladder into the sea. Some men take the youngest slave
Bir geri geliyorum. Evet. Someone is whipping the slaves while they work. Köleler çalışırken birisi onları kırbaçlıyordu arkadaşlar. Buradayım. Finally the boat arrives in a small bay. En sonunda bot küçük bir körfeze girer. And master throws the anchor. Geminin sahibi yani kaptan diyelim arkadaşlar. Kaptan çapayı denize atar arkadaşlar. Throws the anchor. And a long rope ladder into the sea. Ve aynı şekilde uzun ipten yapılmış bir merdiveni, yani ipten yapılmış bir merdiven de suyun içerisine bırakır. Some men take the youngest slave. Evet. Bazı adamlar en genç köleyi yakalar arkadaşlar. Köleyi yakalar. Bakalım ne yaparlar.
into the sea. Some men take the youngest slave. They tie a heavy stone to him and throw him into the sea.
The young slave disappears into the water, but returns to the boat many times. Every time he returns, he has a beautiful pearl in his hand. The master of the ship looks at the pearls and puts them into a little green bag. The young slave returns to the boat for the last time. He is very pale and tired.
Geri gelelim. Evet arkadaşlar, buradan başlıyoruz. They tie a heavy stone to him. Hani bu köleyi getirdiler ya arkadaşlar. Bu köleye arkadaşlar ağır bir taş bağlıyorlar. They tie, tie bağlamak. They tie a heavy stone to him. Ona ağır bir taş bağlarlar. And throw him into the sea. Ve denize atarlardı. The young slave disappears into the water. Genç köle suyun içerisinde yok olurdu. But returns to the boat many times. Fakat gemiye tekrar birçok defa çıkar gelirdi. Every time he returns, he has a beautiful pearl in his hand. O gemiye yani bota her gelişinde elinin içerisinde, avucunun içerisinde çok güzel bir inci getirirdi. The master of the ship looks at the pearls and puts them into a little green bag. Evet, geminin kaptanı bu incilere bakardı arkadaşlar. Sonra onları alır. Yeşil bir yani yeşil renkte olan çantasının içerisine atardı. The young slave returns to the boat for the last time. En sonunda arkadaşlar genç köle son bir defa bota geri geldi. Evet, bota döndü. He is very pale and tired. Çok yorulmuş ve yani solgun gözüküyordu.
For the last time. He is very pale and tired. In his hand, he has a very beautiful pearl. The pearl is round and white like the moon. But the young slave's ears and nose are full of blood. He falls and dies. But the master of the boat laughs. He takes the pearl from the young slave's hand, and the other slaves throw his dead body into the sea.
Evet. Şimdi bu köle en son defa geldi ya arkadaşlar gemiye çıkınca in his hand he has a very beautiful pearl. Elinin içerisinde çok güzel bir inci vardı. The pearl is round and white like the moon. Bu inci ay gibi beyaz ve yuvarlaktı arkadaşlar. But the young slave's ears and nose are full of blood. Fakat bu genç kölenin kulağından ve burnundan kan akıyordu arkadaşlar. Kan vardı. He falls and dies, but the master of the boat laughs. He falls düşer ve ölürdü. Düştü ve öldü. But the master of the boat, fakat geminin kaptanı güldü. Laughs, güldü. He takes the pearl from the young slave's hand. O Genç kölenin elinin içerisindeki inciyi aldı. And the other slaves throw his dead body into the sea. Ve diğer köleler de bu genç kölenin yani cesedini suyun içerisine attılar. Denizin içerisine attılar.
This pearl is for the scepter of the young king.
He says. When the young king heard this, he screamed and woke up. But he saw the stars at the window and soon slept again.
This pearl is for the scepter of the young king, he says. Yani burada master konuşuyor. Geminin kaptanı diyor ki bu inci genç kralın asası içindir. Scepter asa arkadaşlar. Evet, yani asasını süslemek içindir. When the young king heard this, he screamed and woke up. Woke up. Yani genç kral arkadaşlar bunu rüyasında duyar duymaz çığlık atarak uyanır. Screamed and woke up. But he saw the stars at the window. Fakat pencereden halen yıldızların gökyüzünde olduğunu görür. Yani gece olduğunu anlar. And soon slept again. Ve tekrar uykuya dalır.
This was his third and last dream. He is in a tropical forest. It is full of strange fruit and beautiful poisonous flowers. There are snakes in the grass, parrots in the trees, and monkeys and peacocks all around. The young king sees lots of men working in a dry river.
Geri gelelim. This was the third and last dream. Bu genç kralın üçüncü ve son rüyasıydı. He is in a tropical forest. O yani bir tropik ormanın içerisindeydi. It is full of strange fruit. Yani bu ormanın içerisinde çok fazla ilginç meyveler ve beautiful poisonous flowers. Yani çok güzel zehirli çiçekler vardı. There are snakes in the grass. Otların arasında, çimenlerin arasında yılanlar vardı. Parrots in the trees. Ağaçlarda papağanlar vardı. And monkeys. Papağanlar ve maymunlar var. Maymunlar ve hatta peacocks, yani bu tavus kuşları vardı arkadaşlar. All round, her tarafta. The young king sees lots of men working in a dry river. Bu genç kral arkadaşlar kurumuş dere yatağında birçok insanın çalıştığını, lots of men working, birçok insanın çalıştığını görür orada. Bakalım ne yapıyor.
The young king sees lots of men working in a dry river. They are digging the ground and cutting big rocks and stones.
Death and Avarice are in a dark cavern. They are also watching the men. Death says to Avarice,
Give me 1/3 of your men.
but Avarice refuses.
No, they are my servants.
She says.
Evet. Burada arkadaşlar iki obje var. Ölümle kıtlık. Avarice kıtlık demek arkadaşlar. Ben yine tekrar emin olmak için hemen bir sözlüğe bakayım. Bu iki şeyi, iki kavramı konuşturacak hikayenin içerisinde. Halen daha rüya görüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Avarice açgözlülük. Para hırsı, açgözlülük. Ben kıtlık diye anladım. Hemen devam edelim arkadaşlar. They are digging the ground and cutting big rocks and stones. Hatırlayın arkadaşlar, bir önceki sayfada birçok insan kurumuş dere yatağında çalışıyordu. They are digging. Yeri kazıyorlar. Digging the ground. Yeri kazıyorlardı. And cutting big rocks and stones. Büyük kayaları ve kaya, yani kaya parçalarını mesela parçalıyorlardı, kesiyorlardı. Death and avarice. Ölüm ve açgözlülük are in a dark cavern. Yani ölüm ile açgözlülük böyle bir mağaranın içerisindeler arkadaşlar. They are also watching the men. Ve aynı zamanda da bu insanlara, çalışan insanlara bakıyorlar. Onları gözetiyorlardı. Death says to avarice. Death açgözlülüğe söylüyor. Evet. Give me one third of your men. Yani bana adamlarının %30'unu ver. But avarice refuses. Fakat avarice bunu kabul etmiyor. No, they are my servants. Hayır, onlar benim hizmetçilerim diyor.
They are my servants.
She says. Death is very angry when he hears this. He sends malaria to kill 1/3 of the men.
What have you got in your hand?
Death asks.
3 grains of corn. But why are you interested?
She asks. Death says.
Give me one grain of corn to plant in my garden.
Evet. Geri geliyorum. Evet. Death is very angry. Ölüm arkadaşlar, ölüm burada çok kızıyor. When he hears this, özellikle bu açgözlünün, yani açgözlülüğün Duyar duymaz. Diğer bölümde açgözlü konuştu arkadaşlar en son sayfada. Yani when he hears this, ne zaman bunu duyunca Death çok kızıyor. He sends malaria to kill one third of the men. O yani malaria yani vebayı gönderiyor. İnsanların, orada çalışan insanların %30'unu öldürüyor. One third of the men. What have you got in your hand? Death asks. Burada da mesela ölüm soruyor arkadaşlar. Açgözlüye. Diyor ki elinde ne var senin? Açgözlü de diyor ki three grains of corn. Üç tane mısır tohumu. Yani tanesi diyelim arkadaşlar. But why are you interested? Fakat neden ilgileniyorsun? She asks, sorar. Death says, give me one grain of corn to plant in my garden. Bana bahçeme ekmem için o tohumlardan bir tane ver. Yani mısır tanelerinden bir tane ver. Devam ediyoruz.
Give me one grain of corn to plant in my garden.
But Avarice replies,
No, it is my corn.
and she hides the corn in her pocket. Again, Death is very angry when he hears this and calls Fever. Fever comes in a red robe like fire. He touches 1/3 of the men and kills them,
Now give me a grain of corn for my garden.
says Death.
No, never.
Replies Avarice.
Geri gelelim. Evet, burada but Avarice replies, fakat açgözlü der ki no, it is my corn. Hayır, bu benim tohumum, benim mesela mısırım. And she hides the corn in her pocket. Ve açgözlülük bu tohumları yani mısır tanelerini cebinde saklar. Cebine koyar arkadaşlar. Ve tekrar Death is very angry when he hears this. Tekrar ölüm bunu duyunca çok kızar. And calls fever ve ateşi çağırır. Fever comes in a red robe. Ateş kırmızı bir elbisenin içerisinde gelir. Yani böyle yanıyor gibisinden arkadaşlar. He touches the third of the men and kills them. Ve sonra geri kalan adamların işte %30'unu dokunarak öldürür arkadaşlar. Now give me a grain of corn from my garden. Burada tekrar yani Death söze karışarak şimdi bana tohumlardan birini ver. Mısır tanelerinden bir tanesini ver bahçeme ekmem için der. Ama Avarice, bakın Avarice cevap verir. No, never, hayır, asla.
No, never.
Replies Avarice. Death is extremely angry and calls Plague. Plague arrives from the sky, flying like a bird, and kills the rest of the men. Avarice screams
Oh!
and runs into the forest. Death takes his red horse and rides away, fast like the wind. And then dragons and terrible monsters come out of the rivers and the valleys.
Evet. Bir geri gelelim burada arkadaşlar. Evet. Death is extremely angry. Death yani çok daha fazla mesela kızıyor. And calls plague. Plague arkadaşlar burada veba. Yani hastalık. Plague arrives from the sky. Plague gökyüzünden iner. Flying like a bird. Bir kuş gibi uçar and kills the rest of the men. Ve oradaki adamların geri kalanını hepsini öldürür. Avarice açgözlülük screams and runs. Çığlık atar ve koşar into the forest. Ormanın içerisine doğru. Death takes his red horse and rides away. Death de kırmızı atlarını alarak yani peşinden koşar. Fast like the wind, yani rüzgar kadar hızlı. And then dragons and terrible monsters come out of the rivers. Ve bu arada arkadaşlar şeytanlar diyelim mesela canavarlar, ejderhalar nehrin içerisinden gelir vadiye doğru arkadaşlar. Rivers and the valley. Yani vadiden ve nehrin içerisinden bu dragonslar ve canavarlar çıkar gelir. Bakalım ne yapıyorlar.
Dragons and terrible monsters come out of the rivers and the valleys. The young king cries and says,
Who were those men? What were they doing?
They were looking for rubies for a king's crown.
replies a voice behind him. The young king turns and sees a man in white. This man has a mirror in his hand.
Evet, geri geldik. Şimdi burada arkadaşlar the young king cries and says. Burada genç kral çığlık atarak söyler. Who were those men? Bu adamlar kimler? Yani o dere yatağında çalışan insanlar kimler? What are they doing? Onlar orada ne yapıyorlar? Onlardan bir tanesi der ki they were looking for rubies for a king's crown. Kralın tacı için yakut arıyorlar. Replies a voice behind him. Onun arkasından bir ses söyler. Yani kralın arkasından bir ses söyler. The young king turns and sees a man in white. Kral, genç kral hemen arkasını dönerek yani sesin sahibinin beyaz beyaz bir adamın, a man in white, yani beyaz bir elbise içerisinde bir adamı görür. This man has a mirror in his hand. Bu adam elinde bir ayna taşır.
This man has a mirror in his hand.
Which king?
He asks.
Look in this mirror and you will see the king.
Replies the man in white. He sees his face in the mirror, screams,
Ah!
and wakes up. He sees the sun shining at his window. It is his coronation day.
Evet. Burada genç kral soruyor arkadaşlar. Diyor ki which king? He asks. Sorar. Hangi kral? Look in this mirror and you will see the king. Bu aynaya bak ve kralı göreceksin der. Yaşlı o beyazlar içindeki adam. Replies the man in white. Beyazlar içindeki adam. Cevap verir. He sees his face in the mirror. Genç kral aynaya bakınca aynada kendi yüzünü görür. Yani he sees his face, kendi yüzünü görür. In the mirror, aynada. Screams and wakes up. Bu arada çığlık atarak uyanır. He sees the sun shining at his window. Ve penceresine bakar, yani penceresinde güneşin parıldığını görür. Yani artık sabah olmuştur. It is his coronation day. İşte o gün onun taç giyme, yani tahta çıkma günüdür. Değerli arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçelim. Evet.
Part 3.
Burada duruyoruz arkadaşlar. Part 3'de. Bundan sonraki videomuzda The Coronation, yani taç giyme törenini anlatmaya çalışacağız. Umarım arkadaşlar faydalı oluyordur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Evet. Şöyle tam ekrandan çıkıyoruz. Sonra da şuradan.